Selam arkadaşlar, bir trade recap videosuyla daha karşınızdayım. Bu trade recap geçtiğimiz perşembenin trade recap olacak. Videolarını çekemedim. Diğer videolarımda da belki söylemişimdir bunu. Biraz yoğundum. O yüzden kusura bakmayın. Bir an önce şimdi direkt isterseniz trade recap'e geçelim. Öncelikle haberler. Geçtiğimiz perşembenin haberlerine bakalım. Görmüş olduğunuz gibi hiçbir şekilde kötü bir haber söz konusu değil. İstediğimiz bir görüntü. Hiçbir problem yok. Arkadaşlar, perşembe günü o kadar basitti ki, o kadar basitti ki ve ben o kadar salaktım ki anlatamam size. Yani bu birazdan anlatacağım şeyi anlatmam için çok güzel bir fırsat oldu bana. Modunuz düşükken arkadaşlar, iyi hissetmediğiniz günlerde trade yapmayın. Ben 2 senedir trade yapıyorum. Bu işi az çok biliyorum. İyi bir trader olduğumu düşünüyorum ve iyi traderların bile hata yapabileceğini anlayın arkadaşlar. İyi trader olsanız bile hata yapabilirsiniz. Dünyanın en iyi traderını getirin. O da hata yapıyor arkadaşlar. Bunlar olacak. Önemli olan hatalarınızdan ders çıkarmanız. Bir hata yaptığınızda ders çıkarın ve bundan sonrasında yapmayın. Bu kadar. Çok bariz. <laughs> Yani bunu tekrar bakarken yani kendime gerçekten kızıyorum. <laughs> Yani aşağı yönlü gidiyoruz. Market bütün likit noktalarını alıyor. Yani çok çok bariz abi. Herhangi bir SMT vermiyor bize. İlk market açılış saatinde. Daha sonrasında veriyor. Ama bugün yani birazcık choppy'ydi yani. Hani çok fazla kar edebileceğimiz bir gün olur muydu bilmiyorum. Bakacağız şimdi. Bir dakikalık grafiğe giriyoruz. Abi niye anasının nikahına gönderiyorsun beni ya? Aşağı indik. Bir sürü FVG oluşturmuşuz. Abi girsene bir tane FVG ile. Yani en azından onu yap, anladın mı? Ya da şunu yapabilirsin. Ne görüyoruz? Bir dakikalık break of structure, değil mi? Break of structure. Retrace. Order block giriş. Order block da arkadaşlar sormuşsunuz. Order block şudur arkadaşlar, bak. Low, high. Low, high, değil mi? Bu high ne yaptı? Bu high'ı geçti. Bu bir break of structure. Bir önceki high'ın üstünde kapanmış, değil mi? Mum. Break of structure. Bunu daha detaylı anlatacağım. Bir önceki low'la o high'ı alıyoruz. O break yapmadı, yani break yapıldığı hani mum. Bunu böyle çekiyoruz. Bu bir order block. Ben bunu çizmeye gerek duymuyorum. Direkt çizgi çekseniz de aynı şey. Bunun içine fiyat geri gelir. Bunun içine gelir, daha fazla sipariş alır. Order yani alır. Daha fazla insanı markete sokar ve yol alır market. Sonrasında zaten uçmuş gördüğünüz gibi. Bu order block'a ilk tepki verdiği anda hemen stop loss'umuzu buraya koyarak Trade'imizi açabiliriz. Açabilirdik. Fakat ben bir salaklık yaptığım için ben o şekilde yapmadım. Çok temiz, çok mükemmel bir setup, mükemmel bir setup, çok basit bir setup. Çok bariz bullish, yani çok bariz long işleme. Fakat ben ne yaptım? Akıllı gibi burada short işlem tercih ettim. Onu da neden tercih ettiğimi anlatacağım ki anlatacak bir şey olduğunu düşünmüyorum. Tamamen yani benim hatam. Dediğim gibi <laughs> arkadaşlar, moraliniz bozuksa, o gün trade yapacağınız yoksa, yani yapacak gibi hissetmiyorsanız, ya bir ibnelik varsa içinizde, tamam mı? Hani böyle istemiyor, istemiyor gibiyseniz yani. Modunuz kötüyse, sağlıklı düşünebildiğinizi, odaklanabildiğinizi düşünemiyorsanız yapmak zorunda değilsiniz. Market bir yere kaçmıyor arkadaşlar. Uzaklaşın, elinizi çekin klavyeden, o gününüzü kendinize ayırın. Dinlenin. Dinlenin yani. Hiç hiç uğraşmayın. Ben böyle bir hata yaptım. Siz yapmayın. Ne görüyoruz? 5 dakikalık şeyleri. Ne derler? High'ları. 5 dakikalık high'ları işaretliyoruz. 1, 2. Burayı da işaretleyelim. 2 zaten alınmış. Hadi. Yani 3 take profit yeterli. Yani daha fazlasını işaretleme gerek yok. 3 take profit kafidir yani her zaman. Aynı şekilde ES'i de işaretleyelim. Take profit 1, take profit 2, take profit 3. Tekrardan bir dakikalık grafiğe iniyorum. Yine anasının nikahından geliyorum. Abi gerçekten kanser olacağım ya, az kaldı. Evet. Benzer trade'i ES'te yapabilir miydik? Bakalım. Ben neden NQ'da açardım bunu? Onu da söyleyeyim. Bak şu an mesela çok sağlıklı bir akılla grafiğe bakıyorum. Ve her şey önümde. Yani çok basit. Keşke kötü akılla bakmasaydık. Neyse. Şimdi burada bir NQ'daki gibi bir high oluşmamış. O yüzden burada bir break of structure gözükmüyor. NQ'de gözüküyor. NQ'da setup'ımız daha erken geldiği için NQ'da girdik. Böyle yapacaksınız. Nerede ilk setup'ınızı görürseniz, SMT yoksa, nerede ilk görürseniz setup'ınızı ya da hangi tarafta daha iyi price action varsa o tarafı tercih etmenizi tavsiye ediyorum. Ve şunu da tavsiye ediyorum. Nasdaq'ı ve S&P 500'ü asla ayrı ayrı trade yapmanızı tavsiye etmiyorum. Bu şekilde yapan traderlar var. Bu şekilde başarılı olan traderlar var. Buna saygı duyuyorum. Fakat benim stratejimde ve çoğu insanın stratejisinde başarılı olan traderlardan bu çok önemli bir Confluence, yani Türkçesini şu anda aklıma getiremiyorum. Bu çok önemli. Piyasanın nereye gideceğini anlamanız için fiyatın. SMT Divergence. Sürekli bahsettim. SMT, SMT, SMT. Bu SMT iki grafiği yan yana koyup ikisinin arasındaki farkla anlayabileceğiniz bir şey. O yüzden Nasdaq ayrı. Yani full o gün sadece Nasdaq yapayım. O gün sadece ES'e bakayım. Bu değil. İkisini aynı anda bakmanız lazım. Çünkü ikisi de çok birebir aynı hareket eden iki indeks ve SMT Divergence önemli bir confluence. Bunu öğrenirseniz çoğu işleminizde size yardımcı olacak. Çok önemli bir şey. Onu da zaten öğreteceğim. İleriki videolarda eğitim içeriği olarak çektiğim videolarda göstereceğim. Gördüğünüz gibi burada muhtemelen bir entry bulmanız zor. Yani direkt inverse fair value gap'le mesela atıyorum. İlk gördüğünüz gibi. Yani şuna mesela dokunması, ya direkt bunu ya geçtiği gibi işleme girseniz bakın mesela stop da olabilirsiniz yani. Çok sağlıklı değil. Yani burada en sağlıklı işlem bu olurdu. Break of structure'ı gördünüz. Retrace, order block'a girmiş. Yani bu temizlikte bir setup. Arkadaşlar A plus setup, A plus kalitede bir setup. Mükemmel bir setup. Mükemmel bir setup. Benim akıllı kafam ne yaptı? Onu da göstereyim. Sanki market çok yani yeterince inmemiş gibi aşağı. Bu trendi devam ettirir. Hatta burada bir retrace bile yapmaz. Hani market o kadar hani şey. Tamam mı? Yani hangi akılla düşünürsün ki sen bunu yani? Çok saçma sapan bir şey. Buradan ta gelecek. Ebesinin nikahındaki yani en yakın likit noktası bu, buraya gelecek. Bak sen. Öyle olmadı zaten. <laughs> Yani oraya uğramadı bile market. Kaç gün önce oldu. Çok bariz. Yani bu kadar inmişiz. Bir retrace gerekiyor bu FVG'lerin içine. Ki zaten bu FVG'lere gelmiş yani. En azından %50 noktasına gelmiş. Buna equilibrium diyoruz. Bunu da öğreteceğim sizlere. Yani %50 noktasına gelmiş. İki noktada gördüğünüz gibi. Çok bariz, çok basit, çok basit. İnanılmaz basit. Takip ettiğiniz insanların ya da ne bileyim arkadaşlarınızın başarılı olan günleri olabilir ve o günlerde siz kaybedebilirsiniz. Bunlardan dolayı moraliniz bozulmasın. Başkalarının kaybettiği günlerde siz kazanabilirsiniz. Tamamen olası, normal. O yüzden hiçbir şey kafanıza takmayacaksınız. Kendinize odaklanacaksınız. Bu markette yapayalnızsınız. Size karşı siz. Bu kadar.
Kimseyle kendinizi kıyaslamayın, kimseyle kendinizi karşılaştırmayın. Herkesin stratejisi farklı, herkesin trade stili farklı. Kendinizi keşfetmeniz lazım. En önemlisi de bu. Kendinizi keşfedeceksiniz. Bu kadar. Evet, dediğim gibi yani bugün alınabilecek en ideal trade bu olurdu. Sonrasında da işte take profit 1, take profit 2. Bütün take profitlerinizi alırdınız. Abi neredesin ya? Ben kafayı yiyeceğim. Kafayı yiyeceğim. Gördüğünüz gibi çok temiz bir setup'la tak tak tak. Çok da hızlı bir take profit arkadaşlar. Yani mükemmel. Baksana 1, 2. Biraz daha bekle, 3. Kaça kaç oran alıyorsunuz? Onu da göstereyim hemen. Şu mumla girdiniz. En safe yere koydunuz. 1'e 3.49, 1'e 4.71, 1'e 5.24. Yani 3 take profit noktasında partial close yaparsınız. Paranızı alır gidersiniz. Yani bu tarz trade'ler arkadaşlar karşınıza sürekli geliyor. Neredeyse her hafta. Bazen 2 haftada bir. Yüksek risk to reward ratio olan trade'ler. Benim trade'lerimde genelde şunu fark edeceksiniz. Risk to reward ratio'm genelde düşük. Yani 1'e 1 oran trade yaptığımda oluyor. 1'e 2 oran oluyor. 1'e 1.5 oluyor. Bunun sebebi benim win rate'imin yüksek olması arkadaşlar. Hem win rate'inizin yüksek olduğu hem de risk to reward ratio'nuzun yüksek olduğu bir şey yok. Çünkü risk to reward ratio'su yüksek olanlar işte 1'e 5, her seferinde 1'e 7 oran, 1'e 10 oran alan traderların çoğunun win rate'i düşük. Ya win rate'iniz düşük olacak, RR'ınız yüksek olacak ya da win rate'iniz yüksek olacak, RR'ınız daha düşük olacak. Bunun kaçarı yok. Bunun ortası %99 ihtimalle yok. O yüzden kendi stratejinize göre ilerleyeceksiniz. Ben bu şekilde trade yapıyorum ki bu şekilde trade yaparken de bu şekilde yüksek RR'lı işlemler denk geliyor. Ve bu işlemler denk geldiği zaman bütün zararlarınız kapanıyor arkadaşlar. O yüzden risk yönetimi çok önemli. Açgözlülük yapmayın. Karınızı da kabul edin. Zararınızı kabul ettiğiniz gibi. Bu da çok önemli. Bu psikoloji yönetimiyle alakalı videolar da çekeceğim sizlere. Şunu düşünün. Ben mesela bir gün 500 dolar kaybediyorum. Bir gün 700 dolar kaybediyorum. Tamam mı? 2 gün üst üste kaybetmişim. Sonrasındaki gün 900 kazanıyorum. Mesela. İki günkü o 2 günlük zararımı kapatmıyor, değil mi? Ben o gün daha fazlası için çabalamıyorum. Take profit'im oradaysa daha fazlasını beklemiyorum. Bunun sonucunda zaten yani şansınız, yani kumar oynuyorsunuz. Yani umuyorsunuz sadece fiyatın daha yukarı gitmesi ve daha fazla para kazanmanız için. Hiç sağlıklı bir şey değil. Sizin analizinizde ne varsa, take profit noktalarınız neresiyse orada karınızı kabul edip o gün size girdiğiniz işlemde nasıl bir RR düşüyorsa onu kabul etmeniz lazım. Ve sonraki güne odaklanmanız lazım. Zaten win rate'iniz yüksekse yine kazanacaksınız.
Ve karşınıza bu tarz en güzel entry'li, güzel setuplar geldiği zaman da yüksek oranda kar elde edeceksiniz. Ve hep yukarıda olacaksınız. O yüzden zararlardan korkmayın. Arkadaşlar, benim de bunlar başıma geldi. Amatör olduğum zaman. Çoğunuzun başına da gelecek ya da gelmiştir. Mesela bir funded hesap alırsınız. Fon hesabı. Fund hesabını geçersiniz. Payout almanıza bir trade kalmıştır ya da iki. Tamam mı? Her şey bitmiş ve siz o ana kadar hiç kaybetmemişsinizdir. Hiç. %100 win rate. Bakın, başıma gelen şeyi söylüyorum arkadaşlar. Ve sırf egonuza yenik düştüğünüz için bir trade kaybettiğiniz anda revenge trade atıp hesap patlatıyorsunuz arkadaşlar. Hesap patlatacaksınız. Yani bu sorunu çözmezseniz. Zararı ve karınızı kabul etmezsiniz. Sisteminize uymazsanız. Bu benim başıma iki kez geldi. Ve öyle bir mentale girdim ki, öyle bir, nasıl diyeyim, o kadar kötü hissettim ki kendimi, yani trade'i bırakacağım evreye geldim gibi oldu. Ve ara verdim gerçekten. Bir ay, 2 ay verdim. Bu tarz çok büyük hatalar yapıp çok fazla böyle, arkadaşlar, market sizi öyle bir terbiye edecek ki bu tarz olaylarda kendinize göre farklı şeyler yaşayacaksınız markette. Sizi yıpratacak, sizi üzecek olaylar. Ve bu evrelerde bir trade'i bırakacak gibi olacaksınız. Trade'i, day trading'i bırakacak gibi olacaksınız ve bu evrelerde bırakmazsanız zaten %99'dan ayrılan kişi oluyorsunuz. Asla pes etmezseniz ve pes etmediğinizle kalmayıp üstüne bir de hatalarınızdan ders çıkarmayı öğrenirseniz, egonuza yenik düşmezseniz, kabul ederseniz, kendinizi geliştirmeye çalışırsanız başaracaksınız. Bunun kaçarı yok. Ben size inanıyorum. Başarmamanız için hiçbir sebep yok arkadaşlar. Bu arada zaten bakın, yani bu işleme girdikten sonra da hani SMT de var. Yani şu an <laughs> gözüme takıldı. Bu da zaten işlemi A plus değil A plus plus kılıyor yani arkadaşlar. Mükemmel. Her neyse. Dediğim gibi aç gözlü olmayın. Egonuza da yenik düşmeyin. Yani kaybınızı da alın. Karınızı da alın, kaybınızı da alın. Yani çok basit arkadaşlar. Sisteminize uyacaksınız. Yani dışarıdan çok basit gözüküyor ama uygularken çoğunuz hatalar yapıyor. Çoğunuz paraya duygusal olarak bağlı. Paraya duygusal olarak bağlı kalmayın. Kazandığınız para sizi heyecanlandırmasın. Kaybettiğiniz para da sizi üzmesin. Zaten siz yeteri kadar uzun süre trade yaparsanız eğer, yani 1-2 yıl çok devamlılığınızı koruyarak, disiplininizi koruyarak, hatalarınızdan ders çıkararak, kendinizi geliştirerek Trading'in psikolojisini anlayarak yaparsanız zaten bu hatalardan sonra duygusuz olacaksınız arkadaşlar. Duygusuz olacaksınız. Paraya karşı duygunuz kalmayacak. Sizin o yüksek gördüğünüz paralar size yüksek gelmeyecek. Tabii bu şey demek değil. Kazandıklarınızı küçümseyin demek değil. Kazandığınız paraya heyecanlanmayacaksınız. Yaptığınız zarara üzülmeyeceksiniz arkadaşlar. Bunun için de sisteminize uymanız gerekiyor. Eğer kaybettiğiniz paraya üzülüyorsanız demek ki katlanabileceğinizden, kabullenebileceğinizden daha fazla risk atıyorsunuz demektir. Bu da yanlış. Kabul edebileceğiniz kadar risk atın. Mesela benim 50K'lık bir fon hesabında maksimum drawdown, yani maksimum kaybetme limitimin 2000 olduğu bir hesapta benim için 4 trade limit yeterli. 4 kez üst üste kaybettiğimde hesap patlayabilir benim için. O yüzden ben ne yapıyorum? Ortalama 500 dolar risk atıyorum. Ben bunu kabul edebiliyorum. Ben bu trade'i kaybettiğimde kabul edebiliyorum. Çünkü neden? Ben yıllardır bu stratejiyle ilerliyorum. Yıllardır bu risk yönetimiyle ilerliyorum. Ve ben parayı nasıl yöneteceğimi biliyorum. Ve benim win rate'im belli. Win rate'im belli olduğu için sorun yaşamıyorum. Çoğu zaman. Tabii ki marketi her zaman yenemezsiniz. Kaybettiğiniz dönemler de olacak. Ekside olduğunuz haftalar olacak. Ama aya baktığınızda artışa geçebilirsiniz. Kötü geçirdiğiniz bir ay olacak. Ekside bitirdiğiniz bir ay olacak. Ama seneye vurduğunuzda artıda olabilirsiniz. Çok basit. O yüzden paraya olan bağlılığınızdan kurtulup o günkü kar veya o günkü zarara odaklanmayın. Bu sizi bir günde trade, yani bir günde hesap patlatmaya kadar götürür. Bir günde, yani daha böyle payout'u almaya bir gün kalmış, tamam mı? Bir gün daha kazansanız alacaksınız ve bir sürü paranız var hesapta. Yani patlatma ihtimaliniz yok. Öyle günlerde bile, hiç beklemediğiniz günlerde bile, kendinizden böyle beklemediğiniz günlerde bile her şeyi patlatabilirsiniz. Bir günde o hesap patlar arkadaşlar. Trading böyle bir şey. Ve bunları yaşayacaksınız. Benim anlattığıma bakmayın. Yaşayarak zaten göreceksiniz. Ve böyle anlarda ya bırakacaksınız, tamam mı? Zaten bu tarz şeyler yaşayıp da bırakan insanlar zaten trading için yaratılmamış demektir. Bu işi zaten yapmayın yani. Siz yapmayın. Ya da egonuzu bir kenara bırakacaksınız. O %1'lik kesimde olacaksınız. Ve hatalarınızdan ders çıkaracaksınız. Ve bunu bir daha yapmayacaksınız. Sisteminize uyacaksınız. Basit. Çok basit. Ben zaten böyle her videoda bir şeylerden bahsediyorum ama kocaman bir seri gelecek arkadaşlar. Kocaman. Hem strateji hem psikoloji yönetimi. Her şey hakkında konuşacağım sizlerle. Her şey. İzlediğiniz için teşekkür ederim. Dinlediğiniz için teşekkür ederim. Umarım video size katkıda bulunmuştur. İşinize yaramıştır. Bir sonraki videoda görüşmek üzere arkadaşlar. Kendinize çok iyi bakın. Hoşça kalın. Bay bay.